Buyurun efendim. Gerekli tutanak burada. Gel.
İrfan Bey, sizi göndermeleri isabet olmuş. Siz beni çok iyi tanırsınız. Bu adamlara derdimi anlatmam mümkün olmadı.
Üzerinizde ciddi bir itham var Ekrem Bey.
Hakikatin bir an evvel ortaya çıkmasını ben de çok arzu ediyorum. Bu ithamlar yüzünden teşkilatın zor durumda kalmasını asla istemem.
Teşkilatla ilişkiniz zaten kesildi Ekrem Bey. Sizi Ankara'ya götürmek için geldik. Akıbetinize Ankara'daki sorgudan sonra karar verilecek.
Seher Hanım.
Aa, Gülizar? Çıkmadın mı sen daha?
Ay ben size kahvaltı hazırladıydım.
Gördüm. Hayır, acelem var. Gülizar, bak ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Ama burada kalamazsın. Benim bir yardımcıya ihtiyacım yok. Hem zaten daha ne kadar burada kalacağım bilmiyorum.
Anlıyorum.
Hadi hazırlan, seni de çarşıya bırakayım. Acele et. Hadi Gülizar, acele et.
Hanımım, Seyyare bacının dediği doğru mu? Serap Hanım dönüyor çiftliğe.
Açın şu kapıyı. Çiftliğe geri döndüm. Hadi davranın. Açın. Senin ne işin var burada?
Sana sürpriz yapmak istedim.
Sürpriz mi? Çoktan hapsi boylamış olman lazımdı. Gene ne dolaplar çevirdin Halide.
Beni kandırmaya çalıştın öyle mi? Ama planların suya düştü.
Seni şeytan. Nasıl kurtuldun söyle.
Beni fazla hafife alıyorsun. Elbette şifreyi buldum. Planları da yok ettim. Yani sandığın gibi hapse girmeyeceğim. Bu attığın kazığı fena ödeyeceksin. Hiç şüphen olmasın.
Defol. Hadi.
Ha. Cemşir Efendi. Sana verdiğim paralar işine yaradı mı? Ha?
Ne diyorsun sen? Ne parası?
Aa, affedersiniz. Babanın seni sattığından haberin yoktu değil mi?
Ne satması? Ne parası?
Kemal'le seni İstanbul yolunda nasıl yakaladığımızı zannediyorsun? Seni de torununu da sattı. Hem de 50 bin liraya. Gerçi Cemşir Efendi çok bile aldı. Değil 50 bin, sizin topunuz 3 kuruş bile etmezsiniz.
Bu kadının söyledikleri doğru mu baba?
Söylesene Cemşir Ağa. Ben yapmadım desene, iftira desene.
Baba, sattın mı bizi 50.000 liraya? O kadına gambazladın mı? Ali'nin alınacağını bile bile, Kemal'in hapse gireceğini bile bile bizi sattın mı baba? Ha? Söylesene! Bırak Kemal!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.